Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Kırılmazlar sana.
Merhabalar. Bugün sizlerle birlikte yine bir video çekiyoruz. Ama lütfen artık yorum yapın. Bugünkü videomuzda bize yine Bisküvi eşlik edecek. Bisküvi gelebilirsin. Oh, Brace beni mi çıkardı? Yine ama video çekiyoruz. Anlaşıldı. Başladı yine.
O çocuk oyun oynuyor.
Ha, bu arada dondurmamı yine alacaksın değil mi? Irmak'ın Serüveni. Evet, alacaksın yine bugünün videonun sonunda dondurmanı. Oh, sonunda. Neyse, sırf dondurma için yapıyorum var ya. Neyse ben gideyim de siz istekleri okuyun hemen.
Tabii tabii ablam çay yaptırdılar. Önce odada hepsi toplandı.
Görüşürüz arkadaşlar. Birkaç saniye sonra görüşürüz.
Gözlemeleri mözlemeleri iyi olan
Birinci görev, Bisküvinin arkadaşları bisküvinin üstüne gizlice slime döksünler.
Şimdi kimse burada durmuyor artık.
Ama bizde slime olmadığı için biz bu görevi sabun ile yapacağız. Umarım beğenirsiniz. Evet, hadi bakalım. Hemen yapmaya geçelim. Ah, Irmak'ın Serüveni. Bana niye buraya getirdin acaba? Yine ne yapacağız? Yoksa bir dahaki gibi bana sürpriz yapıp yine bana banyo mu hazırladın acaba? Yok. Bisküvi. Bu sefer farklı bir şey. Değişikmiş. Hadi bakalım ne yapacağız yine. Yine ne çıkarttın acaba? Of, bir de kalamadı. Ah. Şuraya da dökelim biraz. Ha, Bisküvi iyi misin? Irmak sen ne yaptın? Sanırım ağzında sabun olduğu için konuşamıyor. Alalım şuradan sabunu. Irmak'ın Serüveni, sana öldüreceğim. Sen bana ne yaptığını sanıyorsun? Bu ne? Sabun. Yeter artık ya. Yeter. Artık bunu da dondurma için yapmam. Tamam o zaman. Dondurma değil lahmacun olsa. Aa. Lahmacuna balık olabilir. Tamam. Kabul. Peki. Tamam o zaman gidelim mi içeriye? Olur. Ha, gitmiyoruz.
Seni öldüreceğim. Gibi. Hadi yıkarız mı seni? Yani ırmakın serüveni. Güzel kabak. Tamam, yıkıyorum. Oh be, şükür. Yeter mi bu kadar? Hayır. Ama yeter, hadi bak gidelim. Ay, bir kere de ısrar etmesen ya. İyi ha, gidelim. Cidden ya. <sighs> Yeter artık, yeter. Bir kere de benim istediğim olsun ya. Bir kere. Yine dertli gözüküyor ya. <laughs> Evet, biraz dertli. İkinci görev. Bisküviyi camdan aşağıya mı at? Ne? Ama bizim camımız çok yüksek değil mi? Herhalde bisküviyi camdan aşağıya atarsak bisküvi paramparça olur. Olamaz. Tamam tamam, sakin olun. Camdan aşağıya atmayacağız. Camdan aşağıya atın demişler ama biz camdan aşağıya atamayız, yoksa dediğiniz gibi bisküvi paramparça olur. Oh be, rahatladım. Vallahi ben de rahatladım. Ama nereden aşağıya atacağız? Herhalde koltuktan falan aşağıya atabiliriz. Oh be, iyi bari. Aynen. Hazır mısın? Ah, yine ne yapacaksın acaba bana? Birazdan görürsün artık. Ah, peki inşallah iyi bir şeydir. Ha, her neyse. Biz en iyisi üçüncü ve bugünün son görevine geçelim. Evet. Bugünün üçüncü ve son görevi bisküvinin ağzını bantlayıp bisküviyi yüksek bir yerden ip ile bağlamak. Aa, düşmüş dur. Ha. Abo. İlk önce ağzını bantlamak için böyle bir şey buldum. Ama kız araba, ama kız araba, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Ne hissediyorsun?
Ne dediğini anlamıyorum. Biz en iyisi seni birazcık sallayalım, kendine gel. Göremiyorsunuz çünkü bana geldi şu anda. Git bakalım. Ya bana gelme, kameraya gel. Ya lütfen. Durun şimdi bu sefer yapacağım inşallah. Bismillah. Allah. Arkadaşlar. Aa, koptu. Bantı koptu arkadaşlar. Oh şükürler olsun. Seni öldüreceğim ırmakın serüveni. Seni öldüreceğim. Sen ne yaptığını sanıyorsun acaba? Hadi sana bir kere daha yapalım. Evet, taktım. Şimdi normalde olmayan istemediğiniz bir görevi de yapacağız birazdan. Evet Bisküvi, hazır mısın? Her neyse. Biz bisküvinin ne dediğini anlayamıyoruz zaten. <laughs> Bisküvi de böyle dönüyor ama başınız dönmedi inşallah. Her neyse. Burada. Bana, sen ne yaptığını sanıyorsun? Az önce beni aşağıya makasla bilerek kasarak attım bir de. Bisküvi tamam, sakin ol, Allah Allah. Sakin ol ya, Allah Allah. Nesine sakin olacağım, Allah Allah. Ya benim ağzımı bağladın, beni ipe sardın. Orada 2 saat dönüp duruyorum. Sana bir şey söylemeye çalışıyorum. Beni dinlemiyorsun, anlamıyorsun. Sonra da suçu bana atıyorsun. Biz bisküvinin ne dediğini anlamıyoruzmuş. Ben gidiyorum, Allah Allah. Lahmacunumu da unutma. Her neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuzun sonuna geldik. Evet, bisküvi de birazcık dertli bugün bu videodur. <laughs> Her neyse, kanalımıza abone olmayı, like atmayı... Aa, affedersin seni düşürdüm. Kalk bakalım. Aa, ben de seni düşürdüm. Neyse sen de kalk bakalım. Heh. Nerede kalmıştık? Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz. Sizleri çok seviyoruz.